Merhaba arkadaşlar, güneşli bir günden hepinize merhaba diyorum. Bugün karşımızda çok farklı bir motor var. Bobber tarzında Brixton RAYBURN 125. Bu motordan sanırım Türkiye'de çok fazla yok arkadaşlar. İlanlara da baktım, İlanlarda da çok fazla göremedim. Bobber tarzında böyle çok karizmatik bir motor. Yani gerçekten özene bezene yapılmış bir makine. Şekli şemali zaten gözünüzün önünde arkadaşlar. Motor 125 cc, enjeksiyonlu, önde disk, arkada disk fren bizi karşılıyor arkadaşlar. Ya motorun anahtarı bile özel ya, şuna bak. Yani özenmişler, anladın mı? Özene bezene yapılmış bir motor arkadaşlar karşımızda. Koltuğumuza baktığımızda şu derinin kalitesine bakar mısın abi? Bu nedir? Yani gerçekten çok tarz bir motor. Bu aynalar, bu yolda giderken bunları konuşacağız arkadaşlar. Göstermesi fena değil. Aynalarımız da çok kaliteli, metal. Bakın ses geliyorsa. Şurada elciklerimize bakın. Elciklerde de Brixton yazıyor. Yani detayları atlamamaya çalışmışlar. Motorun özellikleri böyle. Birazdan sürüşe geçeceğiz arkadaşlar. Sesi de fena değil. Çok böyle aman aman gürültülü bir sesi yok. Kendi çapında bir sesi var. Motoru aldığım arkadaşa da buradan teşekkür ediyorum verdiği için, Burak kardeşime. Bu arada motorun bloğu Burak arkadaşımın söylediğine göre Suzuki üretimiymiş. Bazı parçalarımız Çin malı. Motor Avustralya malıymış. Bazıları da Brixton'un kendi ürünleriymiş arkadaşlar. Şurada da yani küçük detaylar benim için önemli. Bu motoru yaparken biz özendik anlamına geliyor. Yani biz bu motoru yaparken bu işimize sahip çıktık. Güzel bir şey ortaya koymaya çalıştık demek. Tabii motoru iyi ise, birazcık sıcakmış. Motoru iyi ise bu motor da iyidir arkadaşlar. Motor motosikletin kalbidir diyelim ve sürüşe geçelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir manzaradayız. Motorun çalıştırması şu şekilde, kontağımızı açıp enjeksiyonlu zaten. Şurada enjeksiyon işaretimiz de var. Göstergemizde kilometremiz var arkadaşlar. Yakıt var, hızımız var. Şunun adı neydi? Düşünüyorum. İşte burada göstergemiz var. Enjeksiyon işareti var. Şuradan start stop tuşuna basıyoruz. Debriyajı sıkıp her zamanki gibi. Boşa da alalım motoru. Arkadaşlar motoru ben birazcık sürdüm. Motorun vites geçişleri çok güzel. Kaymak gibi şakır şakır geçiyor. Bu arada burada orijinal 5 volt 2 amper USB çıkışımız var. Telefonumuzu falan cihazları şarj edebiliyoruz. Motorun birazcık sesini dinleteyim.
Yani böyle kimseyi rahatsız etmeden fıtı fıtı gidip kafede oturabileceğiniz bir motor arkadaşlar. Motorun şekli şemali çok güzel. Ay, kalbim durdu, kalbim. Sakin olun, sakin. <laughs> Arkamdan gelecek şimdi, basacağım gaza. Lan! Evet arkadaşlar, köpek saldırılarından da kurtulduk. Burası geçen bizim burada arkadaşlar fırtına olmuştu. Hatta çok üzücü bir olay yaşandı. Beşikdüzü limanında iki tane küçük genç arkadaşımız mahsur kaldılar. Önce direğe sarıldılar. Yani üzücü bir olay. Maalesef hayatlarını kaybettiler. Evet arkadaşlar, biz videomuza geri dönecek olursak Brixton 125 ile Bobber motorumuzla hadi bir gazlayalım biraz. İkinci vitesteyim, 50. 10.500'lerde kesiciye giriyor arkadaşlar. Vites geçişleri dediğim gibi çok iyi yani, tadında yerinde. Şu an 94'te gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar motorun frenleri harika. Arka fren özellikle. Yani o kadar hassas ki fren yaparken dikkat etmeniz lazım. Arka teker hemen kilitlenebiliyor çakıllı yolda özellikle. Şimdi bir top speed gelir mi? 0-100 daha doğrusu. Vitesi bırakınca motor bir anda öne zıplıyor. Işıklara kadar yüzü görür müyüz? Arkadaşlar yüzü göremedik ama gönüllerimiz sağ olsun diyelim. Motorun frenleri güzel gerçekten yani. Arka teker için özellikle çok iyi. Ön frende fena değil, iyi duruyor yani, durduruyor sizi.
Vites düşürürken ya kaydırmalı debriyaj artık bütün motorlarda olması lazım. Yani yumuşak bırakamıyoruz bazen. Şak diye vites düşmüş oluyor. Motor şöyle gördüğünüz gibi. Çin malı detaylarımız da var. Basamaklar, vitesler gördüğünüz gibi. Şu koltuk acaba ayarlanabiliyor mu? Şuradan ışıkları açıp kapatıyoruz. Otobüsçü abimiz hadi kalk ne bekliyorsun der. Brixton 125 farklı tarzlarda motorlar sürüyoruz arkadaşlar artık. 666. Aa, şeytan rakamı mıydı? Neydi lan bu? Arkadaşlar bu arada şurada ayna delikleri var. Sanırım Burak galiba bu motorda aynaları değiştirip bu aynalar orijinal olmayabilir. Ben orijinal demiş olabilirim videonun başında. O konuda tam bilgim yok. Şurada çünkü ayna takılma yerleri var. Belki de yer bırakmış olabilirler. Bayır performansına bakalım nasıl. Evet, devre alınca güzel. Ben gaz kesiyorum bazen. Oy. Nedir bu köpeklerden çektiğim ya? Aha, bir tane daha kurt yukarıda. Abi nereye gideceğini göremiyoruz ki. Düz mü? Dönecek mi? Evet, arka frene hafif dokunduğum halde beni yavaşlatıyor. Çok hoşuma gitti. Aa, çok fazla Tesla görmeye başladık artık piyasada ya. Piyasada bayağı bir Tesla var. Sizi ara sokaklara sokuyorum. Amca sağa sola gideceğini şaşırdı. Ben dedim ki garanti olsun durayım. Buradan çıkamayız sanırım. Keşke arkadaşlar şu YouTube'da kokuları da size şey yapabilsek. Az önce geçtiğim mahalle öyle bir benzin kokuyordu ki. Evet arkadaşlar, sırada 600 arar çekelim diyenler videoya like atmayı unutmasın. Kanala abone olmayı unutmayın. Brixton 125 ile ilgili merak ettikleriniz varsa alta yoruma yazabilirsiniz. Motorumuz böyle. Bobber tarzında farklı bir makine. Deri koltuğuyla, çok güzel boyanmış deposuyla Brixton 125 bu şekilde. Görüşmek üzere.